R R attırayım mı?
Olur olur.
Yok.
Hiçbir şey alamadım ama. Hadi başlayalım. Hadi. Flash'im var abi. Nereye gideceksiniz yakın atarım.
Geliyorum bekle.
Alt tünelden.
Atsana. Bir dakika bekle.
Orta var.
Atsana.
Efendim efendim.
At, Hasan demedim ya, atsana dedim. Rampa var, rampa var. Görüyorum.
Sağ sol var. Sol sol sol. Sol var.
Yukarıdan flash.
Oğlum lan al, al, manyak ettin beni.
Rampa var.
C T geldi.
Birisi bir.
Korusana beni.
C dört.
Şorta, şorta kuruyorum.
Kur sen kur.
Orada orada orada.
Gösterme.
Kiti var adamın.
Anasını bir H P'si var ha.
Şşş.
Armor yedi. Short'ta, hala short'ta kanka. Aynen sağında orada.
Şşş.
Bir H P'si vardı ya, çok vurdum ona. Uzun oynarım diyen var mı? Serdar abi gel. Flash'ını atayım. Atıyorum. Dön arkanı.
Ben hiçbir şey çekemedim ya. Alt taptaydım.
Adam yakın. Bir tane orta başladı.
Hadi gidelim.
Uzun kuracağım.
Atayım flash'ını, oynayacak mısın?
Böyle alıyorum ben. Gelin istiyorsanız G G.
Orta aşağı, orta aşağı.
G mi atladı ya?
Geldi bana vurdu o da ya.
Beyaz başladı değil mi?
Ölen var mı? A P, A P çekeceğim. Silah atayım. Barış öldü de. Çektim.
Ha, çektim ben ya.
Benim var ya klavye gidecek gibi her an ya.
Short öldü.
Yapayım ben ha.
Bir tanesi.
Flash'ını atayım. A- Atıyorum flash'ını.
Bir iki bir fight.
İkisi de öldü.
Öldü say.
B boş. B boş.
B boş mu?
B boş.
Var mı plan?
Baba şey var bak orta orta orta.
Nerede geldi o?
Bir adam.
A boş kanka şimdi gel.
A boş, A boş. Adamın seyfi bak.
Geçirir mi o adam beni? Orta kapı.
Sen C dört sanıyor kanka.
Yok C dört düştü biliyor.
Şimdi
Orta kapıya geldi ya önümde ya.
bir saniye.
Uzun geldi adam ya. Hayda.
Kanka ben klavye uğraşmaktan oynayamadım ya. Geldim şimdi.
Orta mı abi?
Aldım kanka.
Oğlum klavyenin W kendi kendine basıyorum.
Var mı orta?
Görmedim kanka, geç kaldım. Uzaktanım biraz.
Geçti. Neredesiniz lan?
Uzundayız biz iki kişi.
Sıfır sıfır oyna. Benim bir dakika.
Al C dördü git.
Uzun gel gel gel.
Uzun sende baba.
Tamam F B attım.
Uzun bakıyorum siz gidin.
B site bir.
Öbürü nerede?
Sekiz sekiz sekiz.
Diğeri de City.
Mer mi?
İki altı.
Tamam sit mere ben bakıyorum.
B'deydi en son.
B kapı B kapı.
O da aynen.
Solda.
Bayağı iyi.
Ben yakaladım T-Base'de yakaladım.
Uzun tutuyorum. Bassana flash.
Çukura baksana. Haso.
Böyle çukur boş geçiyor.
Merbaşı iki. Büyük ihtimalle bir uzun dolanacak.
Mer mer.
Mer.
Nerede?
Mer.
Adam nerede? Silah aldı. Geri döndü. Sen de hemen önünde baba.
Ne oldu ya?
Merbaşı hemen sol sol dip. Hafta.
Neymiş ya?
Sağ kutuda.
Gösterle amına koyayım gördüm.
Koşayım mı alayım bey'i?
Dur ben de
Almıyorum ya tek başıma.
Ben de arkandayım ama C dörtlüyüm.
Uzun boş, uzun bomboş.
Oğlum tünel açılacak gibi ha. Sen lower'a koşsana.
Mer iki.
Lower'a koşsana ses yapa yapa.
Ne?
Lower'a koşsana Azar'ı.
Lower'a mı koşayım?
Boş ver reis, boş ver.
Hepsi atmıyor. Siz nereye oynayın? Ben de uzundan yaklaşayım.
Ben mi öleyim birini gezin.
Oğlum lavuk.
B'de mi?
Biri B kapıda.
B kapı ortaya geldi bak.
Yo yo ortaya gelmedi. B site'in içinde şu an tünele bakıyor. Tam site'da.
Abi.
Kapıya geliyor. Kapıya çıktı. Orta yeşildi biri. City geliyor. City yeşil kutudan kesiyor. İnce.
Dur dur. Çekil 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 Haso. Gördüm onu.
Şorta kurdum ha.
Hala yeşilde.
B'yi alırız aslında o da.
Ortadan bir flash atabiliyor musunuz?
Atarım.
Attım bir. Attım iki.
Solda ya, kör oldu.
Rastgele beni vurdu ya.
Ben oğlum. A site'de iki adam var. Bak Mer oynuyor Mer. Mer oynuyor. Mer geliyor. Üstün koştu.
İkisi de Mer. Hemen solunda. Senin sisli oldu. O da orada,
Harikasın.
O, o da orada Murat.
o da orada, o da orada.
O da aynı yerde. Bunlar armorsuz haberin olsun.
Ya hiç düşünmedim oraya yürüyeceğini ya.
Nice. Bravo bravo. Bravo. Eline sağlık.
İmmortal.
<laughs> Flash dinlendi.
Haso alacak mı A W P?
Koşuyor mu longa? C dörtteyim ama ya.
Serdar abi al. Serdar abi.
Geçti bir tane. İkiyi görmedim.
Flash atıyorum. Attım attım.
Bak iki görmedim, bir geçti. Şimdi bak bak bak.
Flash.
Orta bir A W P.
Bekle. At.
Çukur oldu. Boş çukur.
Site.
F B attım. Ben de attım.
Bak şey geldi. Arkanız geldi. Arkanız geldi.
Körüm.
Kanka arkanız geldi.
Site A W P dönsene buradan.
Kaldım ben dönemedim ya.
Yakın yakın. Sağda sağda. Yürü. Flash'ın var mı flash?
Ha Hegen var, atayım mı?
Rampada. Rampada. Biri C T, diğeri de B olabilir yani.
Zaten adam A P.
Geç orta kurdum kanka. Orta kurdum.
Bizimkinin onu var ha. Hiç gösterme şey Azor'u. Garanti yöne. Uzun dikkat et oğlum. Çukur çukur çukur.
Oynamaz herhalde. Oynamıyor oynamıyor, geri git.
Abi Ser Serdar abi attım abi.
Koşuyorum.
Tamam istersen biliyorum.
Koşuyorum longa.
Heh.
Evet.
Biliyorum, atayım mı?
Yok atma.
Ka şey Barış bakacağım şimdi dur.
User joined your channel.
Oy.
Var mı flash?
Orta A W P.
Sağda olabilir, belki olabilir.
Long var bir tane.
Orta yeşil abi.
İşte bak alt tünel. Merbaşı koştu.
Mere kuruyorum açık açık kuruyorum.
Mer, Merbaşı iki tane koştu. Bak Merbaşı iki tane koştu. Haberiniz olsun. Mer iki koştu.
Bir dakika bir dakika.
Amına koyayım adam dibimdeymiş lan. Bir tane o da
Flash'ım var arkana. Attım arkana.
Bizimkini kör lan.
Kör kör bayıldım.
kaçtı kaçtı.
Olmaz o.
Orta yeşilde.
Aa gördün mü?
Dayı şu klavye olmasın.
Neymiş Barış? Ha, ne o?
Ekranı kastırıyor ya.
Üçgen.
Yok şu.
Ulan Hasan fena.
Biri kapıda, biri kapıda, biri City. City, City, City.
Onlar çok kötü bizim ya. Longa'ya geç çıkıyorlar ha. Bence girmeyin geç kalın.
User joined your channel.
Short.
Yok.
Yok geliyor mu?
Gelmiyor şu an. Merdan oynayayım ben üstüne girerim.
Bak kurdum short. Short'a kurdum.
Gel.
Çaklayayım mı onu?
Oğlum Mert git git git. Ya tamam oğlum ya.
Nerede?
Çukurda çukurda Hasan çukurda.
User joined your channel. User joined your channel.
Geçmiş olabilirim.
Şeyde sağ, uzun sağda.
Sol.
Sağ
Önüne geldi.
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
Koşuyor musun ya? Gelsenize.
User left your channel.
Alt tünel düştü.
Moved to your channel.
Abi ben de sıkarım. Ne oldu oğlum ben nasıl öldüm?
O da geldi.
User was moved to your channel.
Alt tünel.
Ayıp oldu lan adamlara.
Aslında ekipleri var ya on numara ha, güçsüz değil mi?
Adamlar güçlü değil kanka. Belki T D böyle
İlk maç ya oynayamıyorlar.
User disconnected from your channel.
Uzun vurdum bir. Bit vurdum bir tane.
Short'ta yok.
Ben A planttayım ha.
C T var.
Disconnected from your channel.
Oğlum ben bizim adam sandım lan oyunda.
Abi bir, bir short bir C T. Kanka bak bir short var.
User joined your channel.
Öbür C T.
Bitti Hasan ya baksana.
User joined your channel.
C dört
Evet uzunda.
Ha, oynadı o.
C dördü bilmiyorsun da olduğunu ama.
gelmiş lan. Hala sağda sanıyorum.
O. Yo oynadı o. Ayak, bir ayak sesi oldu.
Hasan bir tane keleş atsana ya.
Nerede Barış?
Mer başa eğilsene vurayım.
E iki rushladı kanka ya.
Gel gel Merbaşı gel.
C
Gel çık üstüme gel. Hazır ol. Gel. Gel çık. Ayak açacağım ortaya bak. Bak ortayı kes. Çıkar. Ben de short'a bak. Ortaya bak. Hadi. Kes orayı kes, bir tane daha gelir.
Alt tünel, alt tünelde bakıyor Barış.
Bomba nerede düştü?
Ben short bakıyorum. Sen orta bak.
Bomba.
Bak.
Tamam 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 tamam.
<laughs>
Vurduğun yerde bir tane solda A W P.
Bozma, bozma.
Sol. Yeşil taraf.
Bozma, şorta bakıyorum bak.
Ya Allah belanı vermesin.
Çok bizim adam yok da yanında.
Hadi lan üstünde değil mi? Ha üstünde sanıyorum ha.
A W P bir yok.
Flash'ım var kapıdan.
Yeşil
<laughs> Aa,
User left your channel.
Site'en arkada.
adamlar ikisi de orada.
Bir dakika.
Birisi
Onda plan sandım ben ya.
Ben hiç beklemedim öbürünü site'da. Şeyde kutuda.
hepsi oradaydı lan. Ben B'ye gidiyorum.
Var mı short atabilecek?
Ben koşuyorum ortaya.
Oğlum dört tane B gittiniz lan.
Ben de
Ben de uzundayım.
User joined your channel.
Görüm.
Bizim gitmemize gerek yok ya.
Bir tanesi bir tane uzun arkası, bir tanesi arkada.
Nerede adam?
Bir tanesi uzun kapı arkası.
Bıçak. Bıçaklayın onu kanka la.
Bıçak mı?
User was moved to your channel.
Aha.
Bence o normal oynuyor, bir şey olmaz.
User was moved to your channel.
Uzun. Yo T V'si gitti galiba.
Geldi geldi önümde, bıçaklayacağım şimdi.
User was moved to your channel. User left your channel.
<laughs>
Bunun da uzamasın maçı ya.
Vurun vurun, ayıp olmasın adamlara madem.
User left your channel.
Uzun E G atar.
Yok ki evde.
Tamam.
Orta oynuyor.
Koştum direkt. Flash atıyorum bir tane bir de.
C dört ver başı.
Bir A F kalsanız ya oyundan.
User left your channel.
Alt tünel var. Benim bu şey yapsana, Meri atsana ya. Azaro.
Abi.
Oğlum <laughs> gidiyor. Benim tutanlar yemin ederim lazım.
Ben ortaya girdiğini gördüm ya, ondan eğilmedim. Dayı Mersen'de.
User joined your channel.
Flash'ını atayım mı? Çık.
User was moved out of your channel.
Bekle.
Biri B'de kanka.
Kör oldu, altı atladı, altı atladı.
Oğlum aklım aldı. Azaro biz seninle oynayalım.
Nerede?
Kanka biz seninle çok çapraz geldik ya.
Salsana ben çizeyim sal. Geldim sal.
Gel.
Sana da girdi lan. Bizim adam girdi.
<laughs> Adamla iki tane oynuyoruz zaten.
Aleykümselam.
Bir flash açacağız ha.
Salsana bende de dört bak ben mid koşuyorum.
User in your channel was banned from the server.
Bitti bitti koy. Ne olur bu?
Mid'de var. Karanlıkta.
Niye vuramadın?
Adam ortada B'de la. B'ye kimse mi bakmadı?
Maç başladı mı abi?
Yok.
Tamam.
Ben buradayım. Bana bir poke atarsınız, ben hemen dönüş yaparım.
Tünelde.
Aa ben çok da uzağım.
Selamünaleyküm.
Attım ben bak çekiliş attım isteyen alsın.
Ben bir arka çektim ucuna ya.
Yukarıdakiler gelecek mi?
Yok ya abi, iki kişi var gelecek.
Gelmezler bence ama.
Apo abi var, Berkay var.
Gelecektir onlar gelecek.
Onu, ya oğlum geldi lan.
User left your channel.
Orta kesiyor.
Selamünaleyküm.
Seksen ama. Neresi alalım?
Yusuf abi. Bana poke atarsın abi, ben buradayım. Bir çanta.
Orta geçmedi hala.
User disconnected from your channel.
Geçmedi orta. Dur babacığım dur malasa karışma.
Tamam tamam.
Galiba ya. Bravo son tehlike Hasan.
Hasan bir tane düşebiliyor mu baba?
Oğlum. Ama sektim yanlışlıkla koşuyorum bir de.
Sen nereye git?
O nasıl flash be kral?
Çıkacağını tahmin etmedim ya.
Kral niye attın o flash'ı ya? Mid'de iki tane var.
Çıkacağını tahmin etmedim kanka benimle beraber ya.
Nerede adam?
Alt tünel bir.
Kapalı değil mi kanka?
Bende de var. At bakayım bir tane.
Tamam ben B'ye gittim.
User was moved to your channel.
Beklemiş ya. Bir orta. Bir orta. Çıktı, diğeri de B'de.
Hasan teyze baksana bir.
Hani bu kadar kişi miyiz ya?
Dur bekle.
Evet, Kaan abinin odasında da var, üç kişi geliyor. İki dakika bir işleri var, konuşuyorlar, gelecekler.
Ben B'de
Eagle var ama geleyim.
Ya sen yer bulamıyorsun.
Barış gel tünel başla.
Silah attım.
B bomboş baba. B bomboş.
Gel. Bir silah attım alsanıza. Klavyem.
üç yüz, üç yüz otuz.
Klavyem koptu klavyem.
Çukur bir.
Ha vuramadım.
Sen ne arıyorsun burada ya?
Musa'nın yaptığını yapıyor.
User joined your channel.
Git olacaktı, rampada yatacaktı.
Orta görmedim ben. B'de. Smoke var mı B'ye?
User joined your channel.
Üçgende. Biri üçgende. Diğeri de tünelde.
Channel.
Koluma sokayım koluma.
Ben de vuramadım.
Oo, bizim şov A F K.
Evet. Helal la. Bitti mi?
Bitti.
Beyler. Beyler.
Adam.